Mevsimler geldi geçti,
Ağzına sağlık. Yapıyorum dedim. Yo, ağzına sağlık. Çok iyiydin ya. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün çok güzel bir etkinliğe katıldık. Biliyorsunuz Engelliler Haftası'ndayız. Engelliler Haftası için çok güzel bir bahar festivali hazırlanmış burada. Yanımızda Ege 5 Kurum Müdürü Ferman Ardinç var. Kendisi eskiden arkadaşımız. Etkinliği sen düzenledin galiba Ferman.
Evet, ben ve ekibim olarak, kurum olarak, öğretmenlerimiz, kurum sahiplerimiz olarak beraber düzenledik hepimiz.
Kurum olarak. Öncelikle çok güzel bir etkinlik olmuş. Gerçekten engelli bireyler benim en hassas olduğum konu.
Teşekkür ederim.
Yani çok böyle üzerine titriyorum.
Biliyorum, eskiden de beri biliyoruz ya.
Evet.
<laughs>
O yüzden çok benim için özellikle farklı bir duygusal anlamı var. Bu etkinliğin amacı neydi?
Teşekkür ederiz.
Nasıl oluştu?
Ya amacı aslında velilerimizin de çocukların da sosyalleşmesi aynı zamanda.
Hı hı.
Çünkü çok eğleniyorlar burada.
Hı hı.
Her sene de bizden istiyorlar. Yani çoğunlukla bir yere gidip rahat edemediklerinde burada onlar için çok rahat oluyor. Yani burada çok rahat ediyorlar.
Burayı Luna Park gibi bir şey çevirmişsin zaten. Benim çok hoşuma gitti.
Evet, yani palyaço, evet palyaço tuttuk.
Panayır gibi olmuş.
Yani konser verdik az önce.
Hı, evet, duydum.
<laughs> Saygıdeğer Erdal abimiz geldi.
Çok iyiydi o da. Hı hı.
İşte yani elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Balonlar olsun, şey olsun.
Bunu peki tek kurum olarak mı yapıyorsunuz? Diğer kurumlarla ortaklık çalışması var mı?
Yok, tek kurum olarak yapıyoruz bunu.
Peki neden bir ortaklık çalışma olmuyor?
Yani şu ana kadar öyle bir ortaklık şeyi gelmedi bize.
Aslında çünkü buranın kapasitesi çok büyük.
Gelse değerlendirebiliriz tabii ki de.
Bence aslında bütün kurumlar burada toplanıp bir araya gelebilirler.
Büyük, büyük. Kesinlikle olabilir. Aynen.
Daha güzel.
Samimize de teşekkür ederiz bu arada. Çünkü gerçekten bize hep ağırlıyorlar. Güzel ağırlıyorlar.
Öyle Ahmet abiye de selam olsun.
Ahmet abiye de evet.
Aynen. Ben de çok severim kendisini.
<laughs> Yani o yüzden.
Peki engellilerle ilgili sen bu işin içindesin yıllardır, eğitimini aldın.
Evet.
Şu anda aktif olarak da çalışıyorsun.
Teşekkür ederim.
Sence toplumda engelli bireyler için nasıl bir farkındalık yaratmalı?
Yani bununla ilgili çalışmalar var zaten şu an. Mesela Kırmızı Kafe olsun, şey olsun. Bunlar güzel çalışmalar.
Hı hı.
Yani biz de hep farkındalık yaratmak için elimizden geldiğini yapmaya çalışıyoruz. Yani bunun gibi.
Çok iyi ya, ben biliyorum. Ben verdiğiniz uğraşları, emekleri görüyorum.
Evet.
Böyle
Yani ben 7 yıldır bu işin içindeyim. Yani 4 yıldır aktif müdürlük yapıyorum. Elimden geldiğince belediyeyle olsun, milli eğitimle olsun ortak çalışmalara katılmaya çalışıyorum her zaman. Yani diğer kurumlarla da dediğimiz gibi ortaklaşa büyük etkinlikler, farkındalık yaparak daha da farkındalığı arttırabiliriz.
benim çok hoşuma gitti bu etkinlik. Elinize, yüreğinize, emeğinize sağlık. Yani her köşesinde en ufağından en büyüğüne emeği olan herkese buradan gerçekten büyük teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sana da çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi, mutluyum.
Beğendin mi etkinliği?
Beğendim.
En çok hangi kısmını beğendin?
Vallahi hepsi de güzel etkinliği.
Konser nasıldı?
Güzeldi.
Etkinlikler de güzel.
Güzel.
İyi hissediyor musun?
İyi hissediyorum.
Bu etkinlikler devam etsin mi?
Vallahi etsin diyorum ben.
Her yapıldığında gelir misin?
Gelirim.
Tamam, harikasın. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz. <laughs> Tülay abla artık konuşmayalım mı?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba. Evet Tülay abla, Torbalı Kent Konseyimiz, engelli başkanımız.
Merhaba.
Doğru muyum?
Evet doğru, Torbalı Kent Konseyi Engelli Meclis Başkanıyım. Kardeşim yine bizleri bırakmadılar, sizinle ekibiniz.
Aynen. Sizi asla bırakmam.
Her şeyde her zaman arkamızdasın. En büyük destekçimizsin, çok teşekkür ediyorum.
Ben sizleri çok seviyorum.
Bizim sesimizsiniz siz.
Öyle etkinliği nasıl buldun?
Etkinliğimiz çok güzel.
Hı hı.
10-16 Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla ilçemize birçok etkinlikler oluyor.
Hı hı.
Oradan oraya, oradan oraya gidiyoruz. Bugün de Ege 5 yaptı bize Ferhan Müdürüm.
Hı hı.
Özel davet etti sağ olsun.
Hı hı.
Her yıl yaptığı gibi muhteşem bir etkinlik yapmış. Diyorum Torbalı'da rehabilitasyon merkezlerinde çok büyük araç olsun, etkinlik olsun, eğitmenler olsun. Ege 5 daha bir farklı. Her zaman söylüyorum.
Hı hı.
Diğer Soğuk Çeşme olsun, diğer Anaç olsun, diğer rehabilitasyon merkezlerimize çok güzel. Sırayla hepsine gideceğiz. Bu hafta değil, her hafta bizim haftamız olsun istiyorum.
Evet.
Çocuklarla oyunlar oynuyoruz, onların içinde olmak, onlarla yaşamımızı devam ettirmek kadar güzel bir şey yok. Elinize, emeğinize sağlık.
Senin de rüzgarda saçları çok güzel gözüküyor gözlükle falan.
Her şey çok güzel dağıtıyor.
Çok güzel gözükmüyor muyuz ya şu an? He? <laughs> Gerçekten gözlükler falan çok harika duruyorsun şu an.
Evet. Sağ olun. Sağ ol kardeşim. Teşekkür
Bu arada Tülay ablanın doğum günü. Buradan da doğum gününü kutlayalım. Doğum günü kutlu olsun ablam.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. 74 modelim bu arada.
Yani harikasın sen. Bizim için.
Teşekkür ediyorum.
Bu Ferman'a az önce şeyi sordum ben. Yani bütün kurumlar birleşip böyle bir etkinlik yapamıyor musunuz?
Buyurun.
Ortak bir etkinlik.
Hepsi farklı farklı yapıyor. Soğuk Çeşme'nin var bir iki gün sonra.
Hı hı.
Anaç'ın var.
Hı hı.
Oralar oralara gidiyoruz işte. Dün Torbalı Belediye'mizin vardı. Oradaydım. Toplu halde yapılmıyor. Hepsi ayrı ayrı yapıyorlar.
Hı hı.
Ayrı ayrı gitmeye çalışıyorum. Hepsine yetişmeye çalışıyorum.
Harikasın. Ben farkındayım. Sen çok büyük emek ve uğraş veriyorsun.
Sağ olun. Evet.
Bu engel biliyoruz ya gerçekten.
Severek işimi yapıyorum ya. Gerçekten severek yapıyorum.
Şu an engeller haftasındayız arkadaşlar. Her birimiz birer engelli adayız. Bunu kesinlikle unutmayalım. O yüzden toplumdaki ergenli bireylerimize de olabildiğince özen ve farkındalık gösterelim. Onları sıradan sıradan insanlarmış gibi onlara davranırsanız onlar çok daha mutlu olacaktır. Bence dizlerimiz oldu. Bu konuda sen ne söylemek istersin?
Küçük adımlarımızla büyük sonuçlar atmaya devam edeceğiz. Bu benim sloganım.
Ya.
Hiç kimse çalmasın.
İmzayı attı, ben üstüne bir şey söylemek istemiyorum. Prenses, senin ismin ne?
Rabia.
Rabia. Nasıl buldun etkinliği Rabia?
Güzel.
Hoşuna gitti mi? En çok neyini beğendin etkinliğin?
Baloncuk yapmayı.
Baloncuk yapmayı mı? Çok güzelsin bu arada.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz, gidiyorum ben. Gel Tolga, çocukları çeksen birazdan.
Bu tarafta bakalım bir var mı konuşabilecek olan.
Tamamdır. Tolga biraz çeksin, hemen geliyorum.
Benim de giresim geldi etkinliğe Allah. <laughs> Ben de gireceğim. Ben de gireceğim. Ben de bir tane. Bana da ver bir tane. Ben de alacağım ben. Ne yapıyoruz? Deliye mi atıyoruz? Dur dur dur. Hadi be. Basket yapamadım ya, olmuyor. Kaç tane merhaba, kaç tane açacağım bunun içine? Kime atıyoruz? Bir tane mi aldım? Tamam.
Bir tane.
Aldım. İçine ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
İyiyim.
Etkinliği beğendin mi?
Evet.
Bir anda röportaja geçtim oyunun içine. En çok hangi kısmı beğendin?
Baloncuğa ben girmedim.
Hı hı.
Burada da baloncuk oldu, girmedik. Toplar da çok iyi.
Ya, harikasın. Teşekkür ederim. Nerede top, nerede top, ben de oynayacağım. Gel gidelim artık. <laughs> Arada kaldım. Şurada bir tane kaldı. Şurada bir tane kaldı. Dur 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 dur. Dur. Ya attım basket, gidelim gel. <laughs> Dur. Halay var en sevdiğim. Girelim mi halaya? <laughs> Hay hey hey hey. Oh. Halay çok iyi. Girmiyor mu halaya?
Gir gir. Bir kızımızı ayarlayacaklar size.
Hadi girelim. Olur. Birkaç kişi Torbalı Ajans.
Teşekkür ederim. Harikasın. Süperdi abla. Benim. Bizden bu kadar. Biz gidiyoruz. Ne abla gidiyoruz biz. İşimiz var kankam. Sağ ol. Çok terlemişsin hissettim. Gel gidelim. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olun.